Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yeni tariflerle birlikteyiz. Bugün de etsiz çiğ köfte yapacağız. Malzemelerimize gelince malzemeler: ince bulgur, biri esmer, biri normal bildiğimiz ince bulgur. Yarı yarıya yapıyorum. Yani yarım kilo normal ince bulgur, bir de esmer bulgurdan ikisini karıştıracağız. 4 tane orta domates, orta büyüklükte domatesi ince ince dildim. Sarımsak var. O da bir baş sarımsak. Hepsini ince ince dilimledim. Soğan var. Bir tane orta boy. Karabiber, kimyon, tuz. Bunlar da 5'er çay kaşığı. Pul biber 7 kaşık çay kaşığı. Burada da isotumuz var. Suya ısladım şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma leğenimizi aldık. Önce bulgurumuzu ilave ediyoruz. İkisi zaten aynı anda. Ondan sonra sarımsak ve soğanımızı ekliyoruz. Bunları öncelikle beraber harmanlayalım. Şu andaki ölçümüz 1 kilo ölçüsü yani. Evet, bunu yaptıktan sonra salçamızı, 7 yemek kaşığı salçamızı atıyorum. Öncelikle bununla yoğuracağım. Ben su yerine domates kullanıyorum. O zaten sulanıyor. O yüzden daha iyi yoğruluyor. Sudan daha iyi oluyor. Evet, yine harmanlayalım. Eğer salçam yetmezse ek yapacağım. Baharatlarımı da katayım.
Şu an bir şey daha eklemem gerekiyor. Tabii ki daha sonra. Onlar vazgeçilmezler. Zeytinyağı ve nar ekşisi. Acısını siz kendinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. İçine domates kattığım için biraz rengi açıldı. O yüzden salçamı arttıracağım. Arkadaşlar, elinizde eğer yoğurma leğeni yoksa başka bir kapta yine yapabilirsiniz. Etsiz çiğ köfte yapmak bence etliden daha iyi. Herkes doğru eti bazen bulamıyor. O yüzden tavsiye ederim bunu. Biraz zahmetli oluyor aslında su katmadığımız için. Ama olsun. Arkadaşlar salçam az geldi. O yüzden salçama ek yaptım. Biraz da biber salçası ekledim. 3 kaşık biber salçası ekledim. 3 kaşık da domates salçası ekledim. Şimdi buzlarımı ekleyeceğim. Onunla yoğuracağım. Biraz meşakkatli oluyor ama değecektir. Evet arkadaşlar, şu an isotumu ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an nar ekşisiyle zeytinyağını ekleyeceğim. Yarım su bardağı ekleyeceğim. Yoğurduktan sonra tadına bakacağım. Bir kase dolusu da zeytinyağı döküyorum şu anda. Yoğurduktan sonra ekleyip eklemeyeceğimize karar verelim. İnanın kokusu şu an dayanılmaz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çiğ köftemiz hazır oldu. Sunumu şu anda size göstereceğim. Elinizle şekil vereceksiniz. Yumuşacık, ağızda dağılıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü çiğ köftemiz de sona erdi. Umarım gelecek hafta yeni tarifimizle, yeni tatlarla birlikte olacağız. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.